Hey you, herkese merhaba, kanalıma videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Minecraft videosuyla ve yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu serinin genel amacı bazı animasyon karakterleri, çizgi film karakterlerinin evlerini, yapılarını, oradaki bazı objeleri vesaire buradaki dünyaların bazı yerlerine yerleştirmek. Genel manada oyun oynayabilmemi sağlayabilecek bir seriyle karşınızdayız. Ben videoya şöyle hafif genel olarak böyle etrafa bakmıştım, çok bakmayarak. Çevreye kısa bir bakışımda çok fazla hayvan göremedim. Onu nasıl halledeceğiz hiçbir fikrim yok ama şimdi odun kırarak başlayalım. Bu seri için elimde aslında iki tane yapı var. Biri Esrarengiz Kasaba'daki, biri de Gumball'ın evi. Bunların ikisini yapmak biraz daha okey olacak. Şu kadar odun şimdilik bize yeter olmakla beraber şöyle biraz şey yapalım, bir masa elde edelim. Şimdilik bir kazma yapayım da. Burada taş vardı, evet. Taşımızı kazalım. Şöyle ilerlersek kömür bulabilir miyiz? O kadar karanlık ki buldum kömürü.
Nope.
Evet, aynı anda ikisini yapmaya çalışmam da. Hemen bunu da halledelim. Şimdi bu en son sürümde oynadığım için bazı özellikleri ben de yeni keşfedeceğim. Eğer bir bilginiz varsa yoruma yazabilirsiniz. Mesela Armadillo mu ne gelmiş? Onun köpek zırhlarında kullanıldığını biliyorum. Yeni bir bilgi olaraktan. Bu kadar. <laughs> Bize yemek lazım çünkü çok acıktık. Bir de ben bu seri için genel olarak eşyaların gitmesini kapatmak istiyorum. Çünkü ben bu seriyi eğlence için yapıyorum. Böyle hardcore olsun, aman hiç ölmeyeyim tarzında bir şeyler yapmak istemiyorum. Tamamen eğlenmek istiyorum. Tamam. Bunu hallettik. Oo. Burada gerçekten yemek kaynağı yok. Elma melma bir şey düşmüyor mu? Bu tatlı orman meyvesi bu biyomda çıkıyor mu? Çünkü çok ihtiyacım var şu an yemeğe. Aa. Orayı bir yapı zannettim orada. <laughs> Sıkıntılı durumlarda kalırsam ve o eşyalara erişemezsem benim için sinir bozucu oluyor. Yani hoşuma gitmiyor. O yüzden onu kapattım da. Aha. <gasps> Domuz. Lütfen bırak. Oha. Sen güzel vuruyorsun. Burada da var. <gasps> Sen ne diyorsun? Domuzlar benim için okey olur. Yemek ihtiyacımı gidermek için. Ya arkadaşlar. Heyecandan da yavaş vurmayı akıl edemiyorum zaten. Neyse şey, burada bir yerde köpek bulmuştuk. Eğer köpeği tekrar bulursak iskeletlerden bizi korur. Eşyaların gitmemesi benim için güzel bir şey ama sürekli de ölmek.
Hayır. Patlatma onu. İhtiyacım var. O zaman kendime yatak yapmak için de bir yandan bu örümcekleri kullanabilirim. Yine yedik bir tane. Aha. Aa! Tilki gördünüz değil mi? Ben gördüm çünkü. Allah'ım herkes... Aa, herkesten şamar yiyorum. Şamar olanı mıyım ben? Git şuradan. Aa, şey oynayışımdan biraz rahatsız olabilirsiniz. Çünkü ben şu an rahatsız <laughs> oluyorum. Aa, tekte. Sen benim can dostumsun. Bundan sonra bana yardım et lütfen. O şeyi, domuzu... Ay. Domuzu nereden bulmuştuk? Aha, döndüm dolaştım yine. Ben kendi kendimi öldüreceğim yine ya. Tamam, bundan bir tane yün yaptık. Biraz daha şey öldürmem lazım. <gasps> Ben onu öleceğim kesin ya. Evet, onu öldürsem. Yanımıza bir arkadaş edinmemiz çok iyi oldu. Heh. Tamam. İşte ya. Kurtlar Türklerin her zaman dostu olmuştur. Teşekkür ederim. Yandım. Ya bu... Ah! Canım kurdumun nasıl ses çıkardığınızı gördünüz mü? Bu iskelete ne eğitimi veriyorlarsa bana da biraz o eğitimden vermeleri lazım ki ben de bu isabetimi arttırabileyim. Çünkü ee, full iskeletleri öldüm ya. En azından yatak ihtiyacımı gidereyim. Benim köpeğim nerede? Niye Minecraft'ta ilk defa oynuyormuşum gibi davranıyorum ya? Aha. Seni buldum lan domuz. Ama sizi... Ama havucum yok ki. Sizi nasıl çiftleştireyim? Benim buralardan gitmem lazım. Buralar çok ıssız ya. Yemeğimi bir halledeyim de. Evet. Bence de senin halletmen lazım. <laughs> Teşekkür ederim. Kurdum olmasa ne yapacaktım? <gasps> Ne oldu? Sana da et yedirmem lazım. Şimdi şey, bu gideceği için bunu bir... Yavrum niye benim üstüme üstüme yürüyorsun? Bir tane yapabileceğim. Evet. Olsun, bir tane de şu an çok güzel iş görecek. Tamam, bana bakma artık. Senin canını da tazeledik. Aynen, onunla kır. Eminim gelecek. Benim buralardan en acilinden gitmem lazım. Çünkü bu beceriksizlikle ok atan o güzel iskeletlere çok güzel kolay bir hedefim ben. Ya ama buralarda hiçbir şey yok. Küçük bir sıkıntımız da şu. Ben bur- Aha. Demir buldum. Tamam, baya baya demir bulduk. Çakıl var burada.
Kıçıma vura vura indi. Tamam, mağaraya girmeden demir işini halletmem çok güzel oldu. <laughs> Bu bahtsızlıkla, bu yorgunlukla mağaraya girseydim <laughs> ölüp de çıkacaktım büyük ihtimalle. Evi falan buralara yapmayacağız. Ben bu tarafa gidersem önceki yere gitmem umarım. Aha tamam. Onlardan gelecek iple benim bir yatak yapmam lazım. Allah'ım yine. Bak nasıl atıyor. Aşkım sana bütün şeylerimi verecek miyim ben? Bana vuruyor. Fa- bilmem farkında mısın? <gasps> Lan sen az önce benim benim köpeğimi öldürdün. Köpeğim öldü mü benim?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmış.
Hah tamam burada. Tamam ne? Ya köpeğime vurma artık. Ben nasıl öldüm lan? Canım da vardı aslında. Şu tarafa doğru bir ilerleyeyim. Ha git git bitmeyi. Bana bu sesleri çıkartıp durma, elimden gelen. Aha. Aha köy buldum. Koy. <laughs> Köy buldum. Sana ağlaya ağlaya köy bulmam hakkında. Ah bir dakika. Tam köy değil mi burası? Güzel yere kapak attık gibi olacak. Şimdi benim, aa burada siz tarlada bir şeyler ekebiliyorsunuz. Bunlar tarım yapabiliyor muydu? Benim bir tane gittiğim köyde böyle bir şey yoktu da. Ay kafana kapatsın. <laughs> Özür dilerim. Heh. Şunları boşaltalım. Tamam, ben sana bu maden etmem. Hı. Tamam bak. <laughs> Biraz da söylemeye devam edersem. Tamam, bu köye yerleşelim. Bu köye yerleşmezsek bizim genel manada yapabileceğimiz bir şey yok. Sizler şuraya gidin. Şu kazmamı geri alabilirim. Burada eriyor. Çalışma masasında aynı şekilde kırılacak şu yakında kendimize bir... Ben niye kırdım şeyi geri? Aa gerçekten aklım nerede acaba? Kazmayla baltayı halledebilirim. Şu anlık ihtiyacımız olan bazı spesifik şeyler bunlar. İyi. Tamam. Bunlar ne? Masumane bir soru. Patates falan mı var burada? Bakayım, gerçekten patates var burada. Ay. Aa, aa, burayı açmamışım ki.
Sen de bastın, gördüm. Sen oraya nereden gittin? Hadi bir bebek. Tamam. Her yeri kontrol edeceğim. Aa! İki köy karşılıklı mıymış? Golemleri öldürsem aslında. Oo. Trabzonsporlular galiba. Heh, tamam. Bunlar işime göre, teşekkür ederim. Aha, zümrüt. Kusura bakmayın, zümrütünüze çöktüm ama. Aa, bakın burada mağara mı var? Lav bulamam değil mi burada? Su alırım da. Hmm. Golemi de öldürebilirim. Demir ihtiyacımı karşılayabilirim. Ekmek kızartacaktım. Neden olmasın? Seni ayı zannettim. Daha bulacağız. Şu an yegane ihtiyacım olan şey değil ama olsa da fena olmaz yani. Buradan devam ettiğimizde neler var? Aha! Yeşillik. Seni ne kadar özlediğimi bilemez. Burada da köy bulmam yok mu? Aa, bir dakika. Iglo. Aha! Iglo buldum. Bir dakika. Galip Derviş izledim. Bazı takıntılarımız olabilir. O yüzden burayı düzeltelim. <laughs> Merhaba. Ne haber lan? Gel buraya, kaçma. Aha, bir dakika. O ışık kaynağı. Tamam. Galiba bu bölüm Nether'a gidebiliriz. Hmm. Şimdi. Hay anan. Acaba uyuyayım ya. Zaten çakmak yapmam gerekiyordu. Çakmak yapmak için de köye dönüp demir almam gerekiyordu. O yüzden öldüm. Ne zannettiniz yani, kötü saçma hatalar yapıp da mı öldüğümü zannettiniz? Hiç yakıştıramadım size. Benim bir yerden de çakıl bulmam gerekiyor şimdi. Benim suya da ihtiyacım var değil mi? Bütün su gitti şu an. Nerede lan yer? <gasps> Yukarıya falan çıktığımı hatırlamıyorum. He, neden olmadığını anladım. Suyu biraz daha bu tarafa almam gerekiyor bunu yapabilmek için. Çok yanlış yere koydum. Gördüğünüz bütün portalları unutun. Heh, kare yapmadım ama. Benim de burayı bir daha bulabilmem için bazı küçük işaretler bırakmam gerekmekte. Şunu koy şuraya, yeter artık. Bu zafer bizimdir arkadaşlar. Gidiş yolumuz bile var. Şimdi kendimize bir çakıl bulmamız gerekiyor. O.
Sen nereden çıktın acaba? Ha, teşekkür ederim. Oo. Nereden alayım biraz? Aa, iskelet var ya. Aa, tamam. Tamam tamam. Güzel yere kapak attık. Bu iskeletlerin benimle bir alıp veremediği var. Benim iskeletlerle alıp veremediğim yok. Benim aslında bulmak istediğim biyom birazcık dekoratif amaçlı olacağı için o kırmızı kütük falan, mavi kütük vesaire bulmak istiyorum. Onlara girişmemiz lazım. Şimdilik bu kadar olabilir zaten. Köy bulduk. Buraya yerleştik. Biraz yemek falan. Demirimizi bir şekilde topladık. Toplama yaptık gerçekten. Maden yapmadan bütün demirlerimizi bulduk. Nether'a gittik. Nether'a devam edebiliriz. Maden yaparız. Madeni biraz daha bir şeyler daha buluruz. Çünkü setimiz falan şu an iyi değil. Sonra işte diğer bölümde belki artık bir şeylere başlarız. Küçük de olsa bir yapı yaparız şey olarak. Bu çizgi film şeylerinden. Yapabileceğimiz, yapabileceğim, önerebileceğiniz böyle basit yapılar varsa onları bana yoruma yazın. Ben de Pinterest'ten falan araştırayım. Koyun falan da bulup onlardan da yün falan elde etmemiz lazım bayağı. Onları falan yapacağız. Ee, bu videomuz o yüzden bu kadardı. Olur da bir gün görüşemezsek iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler efendim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Oha, bir saatlik video olmuş zaten. Ya neyimize yetmeyecek?